Bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi telefonum bu.
Onu
Sakın baş rüzgar diye birinin değil. Sakın ona abone olmayın. Şaka şaka. Ona abone olun. Ondan sonra yeni dünya oluşturuyoruz. Telefonu kırmak üzereyim. Telefonun ağzına ettim. Tamam. Survival Create Mode. Evet. Buradan arkadaşlar hileleri etkinleştiriyoruz.
Ağzını etmiş.
Tamam. Enchant topa çuçapa çuçuça.
Ama game mode olmasın. Game mode olmasın.
Çuçuça. He.
Game mode mu yap?
Galiba.
Game hocam.
Niye? Elmas.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. <coughs> Ölüyoruz. Ölüyorum. Yardım edin. Kamerayı açayım mı? Kamerayı açayım mı? Seni görebilecekler.
Bak gerçek
Açayım mı?
Hayır, hayır.
olursun.
Açtım. Evet arkadaşlar. Bunu derseniz her zaman oyununuz daha hızlı yüklenir. Evet. Bunu izleyin, Emre Polat uydurdu. Sakın
Bakın şimdi.
rüzgar diye birinden şey yapmayın.
Bakın.
O değil. Biliyorum titreyerek değişiyor.
O geceleri çok güzel.
Ha?
Bak ne yaptım.
Geceleri daha iyi.
Neler koydum.
Hı.
Bak neler koydum. Enes bak neler koydum.
Biraz saçma sapan bir oyun oynuyor.
Hı.
Enes.
Hı.
Hayır sus.
Sana demedi, sana demedi.
Kime?
Kime dedi? Enes'e.
Sana çok dandik bir oyundu.
Ay güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar, bu yüklensin gelelim.
Biliyor musunuz ben kargodan biliyor musun Enes, ben o kargodan şey aldım.
Evet arkadaşlar, videoya devam ettik. Devam ediyoruz.
Vidal aldım. Vidal Legosu.
Tamam. Şimdi buradan arkadaşlar elmas alıyoruz ya da istediğiniz bir şey alabilirsiniz. Ondan sonra bir tane şunun adını bacont mu?
Bir tane.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan 5 blok yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ondan arkadaşlar ben bu tuşları büyütüp geleyim.
Ben de yaptım.
Evet arkadaşlar, butonları büyütüp geldim. Bir sıkıntı çıktı. 2, 3, 4, 5.
Çimenleri kırmam lazım.
Hayır. Ondan sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz blokla yapabilirsiniz ama cevher olması gerek.
Bakın arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz.
Tak yaptık arkadaşlar. Abi bir dakika dur, göstereceğim şimdi. Evet şimdi bunun içine giriyoruz arkadaşlar. Elmas koyuyoruz. Niye koyamıyoruz? Arkadaşlar yanlış yaptık. Zümrüt koyuyormuşuz. Şimdi buradan zümrüt alıyoruz. Ya da altın, demir, netherite. Bunu da deniyoruz. Hepsini deniyoruz arkadaşlar. Şunu yapacağız. Olmadı. Aha oldu arkadaşlar. Bunu olmuyor. Alalım şunu.
Sen onun içine nasıl girdin Emre?
Bu oluyor. Tıklayınca üstüne giriyor. Zümrüt yapabiliyoruz. Tuğla yapamıyoruz. Altın yapabiliyoruz.
Hadi.
Netherite yapabiliyoruz. Şimdi biz netherite yapalım. Mesela kırma değil. Çok hızlı koşma yapalım. Tamam, bastık kendimizi.
Aa, ben onun iksirini denemiştim.
Bakın arkadaşlar geldi. Bakın daha hızlı koşuyoruz artık.
Hızlı koşma iksirini ben denemiştim arkadaşlar.
Ver. Bir de şimdi bir de arkadaşlar yüksek zıplamayı deneyeceğiz. Demirle yapacağız. Yok. Ama siz netherite'la yapın. Gerçek hayatta da yapabilirsiniz. Gerçek hayatta değil. Survivor'da da yapabilirsiniz. O zaman daha güçlü olur. Şimdi zıplamayı bastık.
Fena.
Tekrar zıplamaya basalım. Tekrar basalım. Netherite daha güçlü oluyor.
Kaç dakika oldu?
50 falan yapacağım. Birkaç fazla yapacağım. Çok fazla yapacağım.
Altlarında da uçacağım.
Tamam, bastık bayağı arkadaşlar. Bakıyoruz. 11 saniye. Neyse gene de yükseğe zıplıyoruz. Bakın. Bir de çok hızlı kırmayı yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra Game Mode 0'a, evet. Game Mode 0'a geçip göstereceğim size nasıl gerçekten hızlı mı kırıyor diye. Yaptım.
Bakın görünmezlik iksiri.
Hemen yapayım. Hatta gözünüzün önünde yapıyorum.
Görünmez oldum bakın.
Survivor. Bakın.
Survivor.
Anında Survivor'dayım. Bak. Bakın daha hızlı kırıyorum. Gördünüz arkadaşlar. Bakın çok hızlı kırıyorum, koyuyorum.
Bakın burada yokum. Bak burada yokum.
Videoya 2 like gelirse bunun devamını yapacağız arkadaşlar.
Yok.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne?
Görüşürüz, bay bay. Kaliteli video yaptık ya. Abone olun azıcık.